18. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat mevsuf uyumu yoktur denmiş. Sıfat mevsuf dediğimiz yani sıfat tamlaması uyumu nasıl oluyordu arkadaşlar? İki tane kelimemiz oluyor. Buna sıfat diyelim. Sıfattan önceki kelimeye de mevsuf diyelim. Sıfatla mevsufu arasında şu uyumların olması gerekiyor. Bir, cinsiyet uyumu olmalı. İki, adet uyumu olmalı. Yani tekillik, çoğulluk açısından. 3, İrab uyumu olmalı. Yani mevsuf merfuysa sıfatı da merfu gelmeli. 4, belirlilik ya da belirsizlik açısından bir uyum olmalı. Yani mevsuf belirli ise sıfatı da belirli gelmeli. Mevsuf belirsizse sıfatı da belirsiz gelmeli. Bu uyumları aramak zorundayız sıfat tamlamalarında. Yani sıfat mevsuf uyumlarında bunları aramak zorundayız. Şimdi şıklarımıza bakmaya başlayalım bu kısa hatırlatmadan sonra. A şıkkı ekleti el mufaddalatu es-semekul meşviyyu ifadesinde ekleti aslında nedir arkadaşlar bu? Ekletun yiyecek demek. Ekletunla yi yani benim yiyeceğim ekleti şeklinde olmuş birleşince. Dolayısıyla bir belirlilik kazanmış. O yüzden sıfatı da bunun belirli olarak gelmiş dikkat ederseniz. Belirlilik açısından bir uyum söz konusu. Kelimemiz zaten merfu, ekletu yi şeklinde, yani birleşince ekleti oluyor ama buradaki yi sesi sizi yanıltmasın. Aslında ekletu ile yi birleşti. Dolayısıyla i'rab bakımından da uyum sağlıyor. Müenneslik bakımından da, yani cinsiyet bakımından da uyum sağlıyor. Kendisi de tekil, sıfatı da tekil. Dolayısıyla burada tam bir uyum söz konusu. A şıkkını eleyebiliriz. B şıkkına bakalım. Ahfazu kelimatin cedideten kulle yevmin. Her gün yeni kelimeler ezberlerim, ezberliyorum ifadesinde kelimat cedide ifadesi bir sıfat tamlaması. Yeni kelimeler, öyle değil mi? Sıfat tamlamasıdır. Türkçe'de böyledir. Burada sanki bir uyumsuzluk var gibi. Çünkü mevsuf olan kelimat ifadesi in sesiyle bitmişken sıfat ten sesiyle bitmiş dikkat ederseniz. Ve yine mevsuf çoğulken sıfat tekil gibi gelmiş. Ama aslında bunların hiçbir uyumsuzluk değil. Neden? Hemen şu kuralları hatırlamamız lazım. Elif T ile yapılan çoğullar, birinci kuralımız buydu.
Fetha yerine fetha alamazlar. Onun yerine kesra alırlar. Yani bunların aldıkları kesra aslında fetha mahiyetindedir. Bunu görmüştük. Dolayısıyla cedideten ifadesinin fethasıyla bunun kesrası aslında uyumlular. Uyumsuz değiller. Peki şunu diyebilirsiniz. Hocam kelime çoğul, cedidet ise tekil olarak gelmiş. O zaman bu aradaki farkı nedir yani? Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Bir de şu kural vardı arkadaşlar. Bunu açıklayabilmemiz için şu kuralı hemen hatırlayalım. Gayri akil varlıklar, Arapçadaki gayri akil. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu birçok soruda başınızı yakabilir bu kural. Gayri akil yani ne demek? Aklı olmayan varlıklar. İnsan dışındaki. Yani işte kedi, köpek, ağaç, tahta gibi kelimelerin çoğulları, bunların çoğulları yani çoğul gayri akiller tekil müennes muamelesi görürler. Çoğul gayri akiller tekil müennes muamelesi görürler. Bunu asla unutmayın. Kelimat ifadesi çoğul bir gayri akildir ve bu sebeple tekil ve müennes gibi işlem gördüğü için onun sıfatı da müennes olarak ve tekil olarak gelmiştir. Yani özet olarak baktığımızda cinsiyet, adet, irab ve belirlilik bakımlarından tamamen bir uyum söz konusudur. Ama sıkı bir çeldirici gerçekten. C şıkkına bakalım. İnkata'a et-tayyarul kehribâiyyu ifadesinde bakın ikisi de elif lamlı gelmiş, ikisi de merfu gelmiş, ikisi de eril. Yani bütün uyumları sağlamış durumdalar. Dolayısıyla C şıkkında da bir uyumsuzluk söz konusu değil. D şıkkına bakalım. Ehi el kebiri talibun bi kulliyeti tıbbi. Ehi el kebir yani büyük kardeşim, büyük erkek kardeşim ifadesi bir sıfat tamlaması. Ama burada bir uyumsuzluk söz konusu. Nasıl bir uyumsuzluk söz konusu? Ehi kelimesi arkadaşlar. Ehu artı yi ifadesidir. Yani kardeş, benim kardeşim anlamında bir izafet burada söz konusu. Bir isim tamlaması söz konusu. Peki el-kebir ifadesi burada sıfat olarak gelmiş. El-kebir ifadesi sıfat olarak gelmiş. Şimdi eğer el-kebir benim sıfatımsa, yani yi ekinin sıfatıysa ona uyumlu gelmesi lazım. Eh kelimesinin sıfatıysa, yani kardeş kelimesinin sıfatıysa ona uyumlu olarak gelmesi lazım. Burada el-kebir büyük erkek kardeşim dediğimize göre kardeş kelimesinin sıfatıdır.
O halde kardeş kelimesi belirli midir? Ona bakalım. Belirlidir. Nereden belirli? Bana muzaf olduğu için belirli. Benim kardeşim, benim ifadesine muzaf olduğu için belirli. Dolayısıyla el kebir, peki el uyumu söz konusu. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Cinsiyet olarak eh kelimesi müzekker, kebir kelimesi de müzekker. Yani cinsiyet olarak ve belirlilik olarak bir uyum söz konusu. Adet olarak bakalım. Adet olarak eh kelimesi tekil, kebir kelimesi de tekil. Tekil. Adet olarak da bir sıkıntımız yok. İrab olarak bakalım. Ehu kelimesi merfu. Yani biz burada ehi diye görüyoruz ama aslında o ehu şeklinde. Ehu artı yi şeklinde bir oluşum. Dolayısıyla merfu bir ifade. Dolayısıyla buna ait olan sıfatın da el-kebiru şeklinde geliyor olması lazımdı. Fakat burada el-kebiri şeklinde gelmiş. Dolayısıyla burada bir uyumsuzluk söz konusu. Yani sıfatla mevsuf arasında uyum tam sağlanamamış. Sorunun doğru cevabı D şıkkı. Öyle görünüyor. E şıkkına da bir bakalım. Umerul adilu ifadesinde Umeru adilu thaniyel hulefâir raşidin. Adil Ömer ifadesine bakın. Ömer kelimesine bir sıfat gelmiş. El adilu. Ömer kelimesi cinsiyet bakımından eril, sıfatı da eril. Ömer kelimesi adet bakımından tekil, sıfatı da tekil. Ömer kelimesi irab bakımından merfu. Nereden anladık? Sonu ötreli. Sıfatı da merfu, onun da sonu ötreli. Ömer kelimesi belirlilik bakımından belirli, sıfatı da belirli. Nereden belirli? El takısı almış. İkisi de uyum sağlamışlar. Dolayısıyla burada da bir uyumsuzluk söz konusu değil. Evet, sıfat ve mevsuf arasındaki uyumu anlatırken aslında birçok konuya da değinmiş olduk. Güzel bir soru. Biraz zor bir soruydu belki. Çeldiricileri bol bir soru. Ama doğru cevaba ulaşmış olduk. Doğru cevabımız D şıkkı.